İşte buradasın. Her yerde seni arıyordum. Seni bekliyordum. Kim olduğumu biliyor musun? Hayır, yani benim gerçekten kim olduğumu biliyor musun? Herkesin içinde benden küçük bir parça vardır. Buradayım ama ben neyim? Ben hiçbirinize eşit olmayan bir sayıyım. Elverişli vücut parçalarının hepsi sökülmüş ve parçalanmış. Sadece sizin eğlenmeniz için. Yapboz parçalarının yerleri değiştirilip hareket ettirilebilir. Çevrilip farklı yerlere konabilir. Ama yapboz bir daha asla bir bütün olmaz. Parçalar doğru yere konulana kadar. Bir şeyin özelliğini ve güzelliğini alırsan, onun en fazla alabileceği maksimum şey çirkin, korkunç bir canavardır. Ben buyum işte. Sadece bu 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 buyum. Ben bir canavarım. Bir zamanlar ne olduğunu hatırlamaya başladım. Ve gerçekten korkman gereken kişiyim. Kork benden ve gözlerini asla kırpma. Yoksa onları bir daha asla açamayabilirsin.